Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Biraz önce içtim, sizin niyetinize içtim. Sizin niyetinize kapattım. Şu anda beni kim izliyorsa, bu falı kim görüyorsa onun niyetine olsun. Bakalım neler çıkacak. Zil bildirimlerinin tümünü işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Neyse haliniz, o çıksın falınız diliyorum. Bütün dilekleriniz gerçek olsun diliyorum ve açıyorum güzel dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü yorumunuzda neler çıkacak güzel dostlarım. Umarım güzel şeyler çıkar. Bu aralar hayatınızda arkadaşlar biraz e, durgunluk var. Yani size biraz monotonluk var. Onu görüyorum. Yorulmuş, daralmış, bunalmışsınız. Yani bu durgunluk, bu monotonluk sizi bayağı böyle bir yormuş. Yani kısa süreliğine e, bir seyahate çıkmanız şart. Biraz zorlansanız da faydası çok dokunacak ama onu söyleyeyim. Yani gittiğiniz yer size bayağı uğurlu gelecek. En azından biraz böyle bir kafa dinleyeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Burada kabarık gelinlik giymiş zayıf bir bayan var. Gelinliği kabarık, hem de bayağı böyle bir kabarık. Onu söyleyeyim, yirmi üç rakamı var içinde. Yani iki bin yirmi üç yılında evlilik var. Bekar bayanlara sesleniyorum. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bakın yirmi üç rakamı çıkmış. Kocaman bir gelinliğin tam eteğinin üstünde çıkmış. Net diyorum yani. Evlilik yakındır. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Önemli olan nasibi, kaderi beklemek, hayırlısını dilemek. Hep diyorum, hep hayırlısını dileyin derim. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar sizden yaşça küçük bir kadın size çok büyük bir haber verecek. Yani sizi mutlu edecek bir haber. Bayağı böyle bir sevindirecek bir haber verecek. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Uzun zamandır görmediğiniz kişiyi görüyorsunuz. Onu görünce ağlayacaksınız. Böyle gözleriniz dolacak. Yani uzun zamandır onu görmemiş, görmemişsiniz ama şimdi görünce böyle gözleriniz dolacak. Bayağı böyle bir hüzünlenip hatta ağlayacaksınız dostlarım. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, iş yerinde yükseliyorsunuz. Sorumlu müdür, şef, müdür yardımcısı, yönetici, yani bunlar olabilirsiniz. O kadar çok çalışmış, çabalamışsınız ki bunun için zaten koşturmuşsunuz. Bunların mükafatını dediğim gibi alacaksınız güzel dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, ilerleyen zamanlarda istediğiniz gibi bir iş buluyorsunuz arkadaşlar. Yani geleceğinizde olumlu büyük bir iş var. Yani hayatınızda bayağı böyle bir sizi etkileyecek. Bayağı böyle bir değişeceğiniz büyük bir iş. Onu söyleyeyim size. Sizin e, dilek yolunuz açık. İki tane çok güzel yolunuz var. İki tane dilek yolunuz var. İkisi de açık arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirin derim dostlarım. İstediğiniz bir şey var. Hatta iki şey. Biri hızlı bir şekilde olacak. Diğeri biraz yavaş olacak ama olacak. Öyle diyeyim size. Bir kısmetiniz varmış. Hatta büyük bir kısmet. Siz bunu yanlışlıkla elinizin tersiyle itmişsiniz. Kendinize o kadar çok o kadar çok kızmışsınız ki ben bunu nasıl yaptım, nasıl ettim. Keşke evet deseydim de hayır demeseydim. Bunda da vardır bir hayır arkadaşlar. Demek ki hayır e, dediyseniz de bunun daha iyisi olacak. Daha güzel olacak. Öyle diyeyim size. Kafanıza takıp kendi kendinize böyle büyüttüğünüz bir şey var. Yani o kadar çok sizi yoruyor ki bu. Kafanıza büyütüyorsunuz, büyütüyorsunuz, sorun yaşatıyorsunuz. Bu büyüttüğünüz gibi olmayacak ama. Tam tersi olacak. Olumsuz düşünürken olumlu olacak. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, biri size duygularını yansıtamıyor. Korkuyor, çekiniyor, utangaç. Özgüveni biraz e, düşük, öyle diyeyim size. Ama bu kişi korkularını yansıtması gerekmiyor. Onu söyleyeyim. Bir an önce kendini toparlayıp korkularını yenip size açılacak ama zamanı var. Büyük bir açılım yapacak size. Peşinize iki tane kişi takılmış. Yani siz ne yaparsanız onu yapıyor. Yani aynılarını yapmaya çalışan iki kişi var burada. Burada üç katlı bir ev var arkadaşlar. Orada şöyle söyleyeyim. Bir kişi taşınacak. Ve oraya siz geçeceksiniz. Sanki bu akrabalarınız oturduğu bir bina mı, aile mi, arkadaş mı bilmiyorum ama üç katlı bir bina var. Oraya geçiyorsunuz. on beş ya da yirmi gün sonra arkadaşlar bir şeyinizi satacaksınız siz, artık ne bilmiyorum ama on beş ya da yirmi gün sonra bir şeyinizi satıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Bir arkadaşınız sizden para isteyecek. Vermeyeceksiniz, sizinle konuşmayacak. Yani illa vermedin diye benimle konuşmamam mı gerekiyor? Konuşmayacak sizinle. Beş vakte kadar ailenize arkadaşlar bir erkek katılıyor. Bakalım ne katılacak, onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, bakın Mart ayındayız. Bu ayın sonunda bir harcama yapacaksınız. O biraz sizi böyle bir bütçenizi sarsacak. Yani öyle bir harcama olacak yani öyle diyeyim size. Sizden saklanan büyük bir sır var. O kadar büyük bir sır ki bunu öğrenmek için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. Biraz zaman geçecek ama eninde sonunda da öğreneceksiniz. Büyük bir sır. Bir şeyden vazgeçeceksiniz, cayacaksınız. Yani bu iş bana göre değil. Ee, ben vazgeçeyim, olmuyor, yapamıyorum diyeceksiniz. Vazgeçeceksiniz. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Gamze'nin G'si, Ceyhan'ın C'si, Sivas'ın S'si. Bu kişi arkadaşlar size destek olacak. Hem maddi hem manevi. Bu kişi size e, rahatlayana kadar size borç para verecek bir kişi. Bu da küçük bir kız çocuğundan önemli bir telefon haberi alıyorsunuz. Kız çocuğu arıyor ve size önemli bir haber veriyor. Bakalım ne haberi verecek. Bu da iki tane kadın elinde pastayla size geliyor. Yani sürpriz yapıyor, öyle söyleyeyim. İki tane kadının size sürprizi var. Elinde kocaman yanan bir pasta var. yedi ve bir rakamı, yetmiş bir yaşında bir adam var. Babanız olur, dedeniz, kayınpederiniz olur. Size e, mal, mülk, mirasla alakalı bir girişiminde bulunacak. Size destek olacak, onu söyleyeyim. Burada kapalı bir çeşme var. Siz bu kapalı çeşmeyi açacaksınız. Biraz zorlanacaksınız ama o çeşme açıldıktan sonra önünüz bayağı böyle bir de açılacak güzel dostlarım. Öyle diyeyim size. Dostlarım biri var, e, size ciddi ciddi evlenme teklif edecek. Yani direkt böyle, yani tam tanımadan etmeden evlenme teklif edecek yani. Şimdi buna çok şaşıracaksınız. Ya bir tanıyalım edelim değil mi? Direkt hani ciddi evlenme teklifi. Bayağı şaşıracaksınız ama bu var yani, onu diyeyim. Birine şart koşacaksınız. Tamam seninle barışırım ederim ama e, seninle sana şart koyacağım. Kendini düzelteceğim, kendine çeki düzen vereceğim diye ona şart koyacaksınız. Onu söyleyeyim size. Rahat bir nefes alacaksınız artık arkadaşlar. O kadar çok böyle bir yorulmuşsunuz ki artık böyle bir derin bir nefes alıp rahat bir nefes alacaksınız. Aydınlık, ferah, huzur, mutluluk bunlar geliyor. Hepsi bir anda gelecek, merak etmeyin. Siz arkadaşlar geçmişte yaşadığınız, yaşadığınız büyük bir sıkıntı hala üzerinizde duruyor. Bir türlü onu böyle bir atamamışsınız. Yani bu bir değil, iki değil. Bunu bir an önce böyle bir atmanız lazım. Bu sizi hala da sarsıyor, sallıyor. Öyle diyeyim size.
Birine ciddi yaklaşacaksınız. Yaklaşmamış yaklaşmamışsınız ama artık o kişiye ciddi yaklaşacaksınız. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, birisinin hayatınıza çok güzel böyle bir katkıda bulunacak arkadaşlar. Ve o kişi hayatınıza katkıda bulunduktan sonra siz bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Ankara, Diyarbakır, Bursa, Trabzon, Şırnak. Bu isimlerden biriyle tanışabilirsiniz. İsminde de olabilir. Soy isimde de olabilir. Öyle söyleyeyim size. Size e, pek çok konuda böyle yardımı dokunacak biri var. Yani pek çok konuda böyle bir maddi, manevi bu her şey olabilir. Güzel bir dokunuş yapacak size yani. Onu söyleyeyim size. Aile içinde arkadaşlar hızlı bir şekilde çözülmesi gereken bir para muhabbeti var. Yani bu çözülürse siz de böyle bayağı böyle bir rahatlayıp hafifleyeceksiniz. Onu bekliyorsunuz zaten. Birine bir fikir söyleyeceksiniz. Yani size diyecek ki sen ne düşünüyorsun? Hani senin de fikrini almak isterim diyecek. Siz de fikrinizi söyleyeceksiniz. Sonra size kızacak. O zaman niye soruyorsun? Madem kızacaksın niye soruyorsun yani? Öyle değil mi dostlarım? Hane içine böyle e, bir miktar para girecek. Bu sizi biraz rahatlatacak dostlarım. Burada arkadaşlar büyük bir geyik var. Yani size yakın zamanda hızlı bir telefon haberi geliyor. Yani bu haber sizi bayağı böyle bir mutlu edecek bir haber olacak. Öyle diyeyim size. İçinizde özlem var. Boşluk var arkadaşlar. Yani duygularım artık çok karışık diyorsunuz. Ne yapacağım, ne edeceğim diyorsunuz. Bir boşluktasınız. Bunu hep diyorum, boşluktayken ani kararlar vermeyin. İyi düşünün, iyi taşının. Her an yanlış hatalar yapabilirsiniz dostlarım. Biri size yanaşmaya çalışıyor. Sırnaşmaya çalışıyor, izin vermeyin. Çünkü geçmişte izin vermişsiniz, size yara yapmış. Artık iki üçüncü vermeyeceksiniz şansı. İki konuda ağlayacaksınız. Ama içinizi dökeceksiniz. Bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız güzel dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Bir taşınma işi var. Taşınıyorsunuz siz arkadaşlar. Bu yılın sonunda taşınacaksınız. Umarım hayırlısı olur sizin için.
Dileğinizle alakalı bir bayan bir erkek size destek oluyor. Ve bunlar destek olduktan sonra dileğiniz de her an olabilir güzel dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım e, tabakta neler çıkacak güzel dostlarım. Umarım e, tabakta güzel şeyler çıkar. Burada çok büyük bir fok balığı var biliyor musunuz? İsmi de A B C ve altı. altı gün altı hafta içerisinde büyük bir şans kapınızı çalıyor. Bu şans bayağı büyük bir şans olacak ama öyle diyeyim size. Dostlarım şöyle söyleyeyim, sizi e, zorlayan biri var mı? Yani ne konuda bilmiyorum ama sizi zorlayan biri var. O kişiyle artık e, ilişkinizi kesiyorsunuz. Muhabbetlerinizi, her şeyinizi kesiyorsunuz. Çünkü gitgide sizi gerçekten bunaltmış, zorlayan bir kişi, öyle diyeyim size. Sizi umutlandıran biri var. Umutlandırıyor ama ortada hiçbir şey yok. Yani yapmıyor. İşte yapacağım, edeceğim söz veriyor ama sözünü tutmuyor. Artık bu kişiye inanmayacaksınız. Bence de inanmayın derim dostlarım. Önemli bir işe atılıyorsunuz. Eğitim, iş, sağlık, kariyer, her şey olabilir. Çok önemli bir işe girişeceksiniz dostlarım. Aşk bana uzak şu anda diyorsunuz. Benim için çok zorlu bir yol diyorsunuz. Ben yaşadım, gördüm, o kadar çok zorlandım ki aşk konusunda diyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, zor değil. Aşk kapınız açık. Yani önünüze çıkacak biri var. Onu söyleyeyim. Ve sizin aşmak istediğiniz bazı şeyler var. Kendi kafanıza böyle bir inşa ettiniz. O setleri bir kaldırmanız lazım. Önünüzdeki bir duvarları kaldırmanız lazım. O zaman yolunuz daha da bir açılacak. Burada dokuz rakamı var. dokuzuncu ay uğurlu ayınız sizin. Onu ne söyleyeyim? Eylül ayı oluyor dokuzuncu ay. Temmuz, Ağustos, Eylül, evet. Eylül ayı uğurlu ayınız. Mart ayındayız. Bakalım Eylül ayında nasıl bir uğur şans size bulacak, size gelecek dostlarım. Sizin probleminizi çözmek için biri biriyle konuşacak. Ondan yardım isteyecek. Destek isteyecek ve sizin sıkıntınızı, derdinizi, probleminizi çözecek biri var. Onu söyleyeyim size. Burada buğday tenli, kumral saçlı bir adam var. Bu adam karşınıza çıkıyor. Mal, mülk, mirasla alakalı ise kar, kar payı verecek bir adam. <laughs> Söyleyemedim. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, e, aklınızdakini hayata geçirmeye çalışıyorsunuz ve geçireceksiniz de ama zamanı var. Acele etmeyin. Kafanızda problem neyse, o sıkıntılar neyse, planlarınız, hedefleriniz neyse onları yavaş yavaş böyle hayata geçireceksiniz güzel dostlarım.
Sizin arkadaş ilişkileriniz çok güzel ama ufak bir problem yaşayabilirsiniz. Böyle bir birkaç hafta içerisinde. Aranız açık biri var. Üç gün, üç hafta içerisinde sizden bu kişi gelip özür dileyecek. Sizi üzmüş, yıpratmış ama özür diliyor, onu söyleyeyim size. Ufukta arkadaşlar evlilik var. Yani bekar bayan bekar erkeklere sesleniyorum. Ufukta evlilik var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok böyle dikili bir taşınız olacak sizin. Ve bu duruma siz de şaşıracaksınız. Çok büyük bir dikili taşınız var, onu söyleyeyim size. Tüm gözler sizin üzerinizde arkadaşlar. Çok dikkat çekiyorsunuz. Yani çok böyle nazara göze e, çok görüyorsunuz, geliyorsunuz yani, onu diyeyim size. Sizi alkışlayan iki tane el var, böyle alkışlıyor. Yani büyük bir imza atacaksınız, büyük bir başarıya imza atacaksınız ve sizi alkışlayacak iki el var, onu diyeyim size. Nisan ayından itibaren çok yoğun bir programa giriyorsunuz arkadaşlar. Bayağı böyle bir yorulacaksınız ama mükafatını da e, alacaksınız, öyle söyleyeyim size. Dostlarım, sizin e, iradeniz çok yüksek. Yani bir anda böyle moraliniz düşükken bir anda böyle bir kendinizi toparlıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Böyle devam edin. Kendi kendinize moral oluyorsunuz. Moral kaynağınız kendinizsiniz. Öyle söyleyeyim size. Birinin huyunu, konuşmasını, hal ve hareketlerini böyle değiştirmeye çalışıyorsunuz ama o kişi değişmeyecek. Size değişiyorum diyecek ama yine yapacak. Onu söyleyeyim size. Yok olmasını istediğiniz bir şey var. Bu gitgide küçülüyor, küçülüyor ve yok olacak. Merak etmeyin. Sağlığınızla alakalı arkadaşlar önemli bir gelişme var. Sağlığınızı düşünün. En büyük zenginlik sağlık arkadaşlar. Üstesinden geleceksiniz. Şu an çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, diyorsunuz ben o şeyin üstesinden geleceğim ve onu yapacağım, onu edeceğim diyorsunuz. Yani neyin üstesinden gelmek istiyorsanız onun üstesinden geleceksiniz dostlarım. Sizin üzerinizde çok büyük bir üç tane nazar var. Üçü de kadın. Onu söyleyeyim. Üç tane bu sizin akraba çevrenizden üç tane büyük nazar çıkmış arkadaşlar. Öyle diyeyim size.
Bir yere gidip bir başvurunuz var. iki, dört, altı ya da yedi gün sonra. O başvurunuzun karşılığını umarım alırsınız. Bir başvuru var. Size çiçek geliyor hediye. Artık bakalım kimden bilmiyorum ama size hediye çiçek geliyor yani, onu söyleyeyim size. Aranıza girmeye çalışan biri var. Kaşları çok kalın. Minyon tipli bir bayan ama kaşları kalın kaş kullanıyor. Saçları e, kumral sarışın tarzı bir bayan, onu söyleyeyim. Bu bayan üçüncü kişi, dördüncü kişi de olabilir. Bu bayana siz dikkatli olun. Beşinci ayda size bir yerden bir para gelecek arkadaşlar. Yani çalışmanızın dışında Mayıs ayında size bir para geliyor. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videoyu beğenin ki ben de burada arkadaşlar motive olayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.